Uçurum kenarında yıkık bir ülke, türlü düşmanlarla kanlı boğuşmalar, yıllarca süren savaş. Ondan sonra içeride ve dışarıda saygıyla tanılan yeni vatan, yeni sosyete, yeni devlet.
Çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve önderi Mustafa Kemal Atatürk. Asker, kumandan, milli önder, siyasetçi ve devlet adamı. Türkiye Cumhuriyeti'ne Namık Kemallerin ve Ziya Paşaların vatan ve hürriyet mücadelelerinden geçilerek gelindi. bin sekiz yüz yetmiş altı Birinci Meşrutiyeti ve Anayasa Hareketi, bin dokuz yüz sekiz Jön Türk Devrimi ve İstiklal Savaşı bu sürecin öteki aşamalarıdır. Bu süreç doksan yıllık bir tarihsel öyküdür. Cumhuriyet, bu öyküdeki toplumsal ilerleme ve sıçramaların büyük bir devrimle taçlanmasıdır.
Cumhuriyetimizin onuncu yılını doldurdu. En büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Cumhuriyetle taçlanan öykünün devamı ve en önemli halkasıysa Çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin inşasıdır.
Ulusal tarihi, öz dil, ar, bilimsel müzik ve teknik kurumları ile kadını erkeği her hakta eşit modern Türk sosyetesi bu son yılların eseridir.
Çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş ve inşasının her adımında büyük bir ufka sahip siyaset ve devlet adamı Mustafa Kemal Atatürk'ün öncü ve kurucu fikirleri, uygulayıcı emeği vardır. Onun Osmanlı Devleti Harbiye öğrenciliğinden Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanı olarak yaşama veda edişine değin, Türk ulusunun ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tarihinde belirleyici bir yeri vardır. Atatürk'ün yaşamı, görüşleri, yazdıkları, söyledikleri ve eylemleri toplumumuzun yakın tarihinin eksenini oluşturmaktadır.
İlhamlarımızı gökten ve gayipten değil, doğrudan doğruya hayattan almış bulunuyoruz.
Kaynak Yayınları on beş yılda tamamlanan yoğun bir çalışmayla, Çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve önderinin yazı, konuşma, söylev, söyleşi, talimat ve kararnamelerinden oluşan bütün eserlerini topladı ve tam otuz cilt olarak yayımladı. Bu yoğun bilimsel tarih çalışmasında yüzlerce araştırmacı, yaklaşık otuz yetkin uzman ve tarihçi, yirmi kişilik bir profesyonel yayıncı kadrosu çalıştı. Değeri milyonlarla ölçülecek parasal kaynak ve uzman emeği harcandı. Bugüne kadar Atatürk'ün bütün eserleri bilinmiyordu. Artık öğrenebilirsiniz. Sandıklara kilitlenip depolara kaldırılmıştı. Artık ulaşabilirsiniz. Dağınıktı, eksikti, yanlışlıklar taşıyordu. Artık eksiksiz, yanlışsız ve toplu olarak elinizin altında. Ocak iki bin on ikiden itibaren Atatürk'ün bütün eserleri kısaltılmış adıyla ATABE otuz büyük cilt olarak tamamlanmış bulunmaktadır.
Önümüzde Atabe'nin milletimizin her bireyinin okumasına, incelemesine, öğrenmesine, araştırmasına sunulması görevi durmaktadır. Bu amaçla Atabe'nin bütün devlet ve kamu kuruluşlarının kitaplıklarına, bütün kütüphanelerin, tarih kurumlarının, üniversite ve araştırma merkezlerinin, bütün okulların, gazete ve televizyon kuruluşlarının ve evlerin kitaplık raflarına konulması görevi durmaktadır. Kaynak Yayınları devletin yapması gerekeni yaptı. Şimdi görev, bu kurum, kuruluş ve merkezlerin yöneticilerinin, aydınlarımızın, sanatçılarımızın, iş adamlarımızındır. Hepinizi Atabe'nin milletimizin her bireyinin okuma, inceleme, araştırma ve öğrenimine sunulmasına katkıda bulunmaya çağırıyoruz. Atatürk'ün bütün eserlerine emeği geçen herkese şükranlarımızı ve saygılarımızı sunuyoruz. ATABE Yayın Kurulu ve Kaynak Yayınları.